Laikçi Jakoben kesimde birçok kadın dayak yer. Resmen dayak yer. Şiddete uğrar. Fiziki şiddete uğrar. Ben bunun birçok örneğini gördüm. Ve bu kıskançlıktan dolayı da büyük kavgalar çıkar. Ve iş şiddete varır. Dostlar selamünaleyküm. Hepinize hayırlı günler diliyorum. İsmail Küçükkaya hadisesi var biliyorsunuz. Eski eşi çıktı bir şeyler söyledi. Bu konu hakkında bir şeyler biz de söyleyeceğiz. Bakın İsmail Küçükkaya olayına girmeyeceğim. İsmail Küçükkaya değil benim bugün ele alacağım. Başka bir şey. Yani İsmail Küçükkaya'nın eşinin söyledikleri üzerinden bambaşka şeyler söyleyeceğim. Oraya geçmeden evvel tabii sizden istirhamım kanalımıza abone olmanız, bildirimlerinizi açmanız ve yorumlar bölümüne yorumlarınızı mutlaka yazmanız efendim diyorum. Ve hemen geçelim konumuza. İsmail Küçükkaya'nın eşi neydi ismi? İsmini de vallahi isimleri de tutamıyorum hele. İsmail Küçükkaya'nın İsmail Küçükkaya'nın eşinin ismini aklımda tutmam için bir sebep de yok. Eda Demirci. Eşi Eda Demirci. Eski eşi Eda Demirci. Sabah gazetesinin Sabah'ın internet sitesinden haberi okuyorum. Diyor ki Sabah'ın internet sitesi, eski eşi Eda Demirci Fox T V sunucusu İsmail Küçükkaya'nın gerçek yüzünü anlattı. Neymiş gerçek yüzü? Fox T V sunucusu, okuyalım haberi, okumaya devam edelim. Fox T V sunucusu İsmail Küçükkaya'nın üç kez şiddet uyguladığı eski eşi Eda Demirci yaşadığı üzüntüler yüzünden göğüs kanseri olduğunu açıkladı. Çok zor günler geçirdiğini söyleyen Demirci, her ayın iki gününü hastanede geçiriyorum. Çocuğumun olma ihtimali çok düştü. Bu adam benim sağlığımı, hayallerimi ve doğmamış çocuğumu çaldı. İsmail Küçükkaya da eski eşinin doğruları söylemediğini, yalan söylediğini, kendisine iftira attığını belirterek mahkemeye başvurdu. O da tazminat davası açacakmış. Ve dedi ki eski eşimin söyledikleri doğruysa, doğru çıkarsa ben bütün cezaya razıyım. İsmail Küçükkaya'nın derdi seni mi gerdi? Hayır, ben de Twitter adresimde şöyle demiştim. Dünya görüşünü ve tavırlarını hiç sevmediğim İsmail Küçükkaya'nın eşi bana evlilikte yaşadıklarımızı anlatmak istiyorum deseydi onu konuk etmezdim. Bu tür aile içi meselelerle ilgili birçok konu geldi önüme. Hayır dedim. Evet. Hayır dedim. Gerçekten de mesela İsmail Küçükkaya'nın eşi bana gelip de İsmail Küçükkaya ile ilgili yaşadıklarını anlatmak isteseydi, anlatacağını söyleseydi ben bunu kabul etmezdim. Yani sizin aile içi meselenizde benim ne işim var derdim. Ben bu aile içi meselelerin gündeme bu şekilde taşınmasını, bu şekilde aile kurumunun yıpratılmasını çok uygunsuz görüyorum. Ama ve lakin, ama ve lakin öyle bir hale geldi ki bugün de gündemde İsmail Küçükkaya olayı İsmail Küçükkaya ile sınırlı kalmadı. Birçok tartışmaya yol açtı bu. Bir okuyucum aradı, dedi ki Serdar abi dedi, meselenin şu boyutu üzerinde durabilirsiniz. Şimdi Türkiye'de bir algı var biliyorsunuz.
Çağdaş denilen laikçi Jakoben, bakın laik de demiyorum, laikçi Jakoben kesimler sanki kadına çok daha fazla kıymet verirler. Efendim muhafazakar, dindar, toprak kokan Anadolu insanı böyle diyebiliriz. Bir Türkiye'de bu bitmez bir tartışmadır biliyorsunuz. Bir laikçi Jakoben kesim vardır. Fransız tipi laikliğe, laikçiliğe gönül vermiş bir kesim var. Bir de bir de toprak kokan Anadolu, Anadolu insanı var. İşte geleneksel aile diyeyim ben buna. Veya işte bir adım ötesinde dindarlar diyeyim. Şimdi tamam dedim yani bu, bu evet okuyucuma bunu söyledim. Dedim ki okuyucuma dedim ki evet bu konuyu ele alabiliriz. Yani Türkiye'de kadın hakları denince mangalda kül bırakmayan çevrelerin gerçekten kadın hakları savunucusu olup olmadığını tartışabiliriz. Ve hani kafes arkasındaki kadın derler ya, gericiler derler ve bunlar ilerici. Şimdi efendim ben sosyal medyada da paylaştım. Laikçi Jakoben bir çevrede büyüdüm. yirmi üç yirmi dört yaşlarına kadar bu çevrenin etkisi altındaydım tamamen. Ve oradaki gözlemlerimi, ora-, orada yaşadıklarımı hatırlıyorum. Laikçi Jakoben kesimde kadın gerçekten çok mağdurdur. Çok mağdur edilir. Laikçi Jakoben kesimde birçok kadın dayak yer. Resmen dayak yer. Şiddete uğrar. Fiziki şiddete uğrar. Ben bunun birçok örneğini gördüm. E, farklı sebeplerden dolayı, kıskançlıklardan dolayı vesaire kavgalar çok daha fazla olur. Hani biraz işte large yaşam, geniş yaşam, efendim özgür yaşam vesaire derken fıtri bir şeydir. İnsanoğlu kıskanır. Hanımefendiler de kıskanır. Hanımefendiler aslında daha fazla kıskanır. Ve bu kıskançlıktan dolayı da büyük kavgalar çıkar. Ve iş şiddete varır. Gerçekten ben bunu çok net bir şekilde gördüm. Yani Türkiye'de baskı altında olan kadınlar, Türkiye'de ezilen kadınlar, Türkiye'de dayak yiyen kadınlar, Türkiye'de istismara uğrayan kadınlar büyük ölçüde laikçi, çağdaş denilen o Jakoben kesimin kadınları. Gerçekten böyle. Gerçekten böyle. Ben bunu net bir şekilde görüyorum. Siz de görebilirsiniz. Yani bakın <laughs> hiç öyle o hani çağdaşım diyen, efendim işte aman bunlar gerici merici diyen o hanımefendiler merak etmesinler. Bu taraftaki kadınları yakından tanırlarsa yaşantılarına imrenirler. Şimdi muhafazakar takımındaki erkeklerin büyük bir bölümü maaşlarını aldığı zaman kadınlarına teslim ederler. İçinden bir harçlık alırlar. Öbür tarafta, öbür tarafta zaten hani bambaşka bir bam, bambaşka dünyalar bunlar. İki ayrı Türkiye'de net bir şekilde ayrılan iki ayrı kesim var. Laikçi Jakoben kesimdeyken, orada yaşarken Efendim benim hiç dikkatimi çekmezdi. Yani adam otomobil tekerleği satacak, oraya açık saçık bir tane kadın koyuyor, manken koyuyor falan. Ya kadının sen etini mi pazarlıyorsun? Ahlaksız herif diye düşünmezdim. Ya da ne bileyim işte dondurma satacak mesela. Öyle bir şey koyuyor ki, öyle bir e, kadın figürü koyuyor ki, o kadına da öyle hareketler yaptırıyor ki. Ya dondurma mı pazarlıyorsun, kadın mı pazarlıyorsun? Bir ahlaksız herif. Düşüncesi yoktu o zaman bende. Sonra baktım dedim yani hakikaten ya bu ne kadar kadın, bu ne biçim bir kadın istismarıdır? O kadın dernekleri, kadın dernekleri vesaire. Bu kadın istismarına, kadın istismarına ses çıkartmazlar. Çünkü onlar kapitalist düzenin aparatıdırlar. O kadın hakları, kadın hakları falan, kadına özgürlük vesaire. Bunların hepsi yalandır. Fonlanırlar. O fonlarla da kadın istismarı yaparlar. Sonra da işte kadın hakları, madın hakları derler. Bunlar yuva yıkıcı sivil toplum örgütleridir. Evet. Şimdi İsmail Küçükkaya'dan geldik nerelere nerelere. Şimdi bazıları da diyor ki giriş gelişme, giriş gelişme sonuç şeyi göremedim. Ya kardeşim burada hikaye kitabı yazıyoruz. Burada düşüncelerimizi de getiriyoruz. Giriş gelişme sonuç. Kendini o kadar kalıplama arkadaşım. Güzel arkadaşım, kendini belli kalıplara hapsetme. Bir şeyden bahsediyoruz. Türkiye'de kadın hakları denince ben kadın haklarının daha çok kadına saygıyı, kadına sevgiyi, kadının el üstünde tutulmasını, kadının çok özel bir yerde tutulmasını muhafazakar tarafta gördüm. Bunu, bunu yani net bir şekilde gördüm. Hatta öyle ki bazen hani muhafazakar erkekler kusura bakmasınlar. Böyle öyle haller gördüm ki onlarda böyle kadın işte hanımefendiler kızacak diye çok korkuyorlar. Bir de bazen hani ifrat tefrit meselesi var ya, bazen aşırıya kaçtıklarını da düşünüyorum. Böyle şeye hanımefendi telefon açtığı zaman bir anda telaşlanıyorlar vesaire bilmem ne. Dakika dakika nerede olduklarını, ne yaptıklarını falan filan raporunu veriyorlar. Ya şimdi bu kadar da olmaz yani. Hani muhafazakar erkeklere de söyleyeyim, muhafazakar hanımefendilere de söyleyeyim. Bu kadar da yani şeylerin hani erkek hayatında bu kadar böyle değil mi? Bu kadar yani her an her an her an yani neredesin rapor ver, neredesin rapor ver. Dolayısıyla şunu söyleyeyim. Bu çağdaş, kendilerini çağdaş zanneden hanımefendiler var ya, bu tür e, bu bunların yaşantısını görseler, bu ailelerin yaşantılarını görseler, bu ailelerdeki hanımefendileri görseler, bu ailelerdeki beylere kılıbık bile derler. O kadar yani. Ama bu tabii ki kılıbıklık değil.
İslam bizim Anadolu, Anadolu irfanı kadına, hanımefendi çok özel bir yerde görmüştür. Çok üstün tutmuştur. Hatta yani pozitif ayrımcılık, pozitif ayrımcılık bu muhafazakar ailelerde kadına yapılmaktadır. Kadın çok özel bir yerdedir. Çok üstün bir yerdedir. Yani şunu söylemek istiyorum dostlar. Öyle çağdaşlık, mağdaşlık bilmem ne falan filan bu hikayeleri bize anlatmayın. Türkiye'de laikçi geçinenler, laikçiler, laikçi takımı kadına maalesef eziyet etmektedir. Bu çağ dışı anlayıştır. Yobazlıktır. Kadına eziyet edilmez. Kadın cinsel obje olarak kullanılmaz. Kadın cinselliğiyle satış malzemesi olarak kullanılmaz. Satış aracısı olarak kullanılmaz. Satışları arttıran bir unsur olarak kullanılmaz. Ticaretin bir aracı olarak kullanılmaz. İstismardır bu. Hem kadını istismar edeceksin hem de kadın haklarından bahsedeceksin. Bırak ya. Efendim, hepinize hayırlı günler diliyorum. Siz siz olun. Ee, kalıplarla düşünmeyin. E, kafasını bir yere bağlayanlar, bir işte ne bileyim e, ideolojilerden birine bağlayanlar da bağlayabilirler. Herkesin kendi tercihidir diyorum. Hepinizi saygılarımla selamlarken sizden başında da ifade ettiğim gibi kanalımıza abone olmanızı, bildirimlerinizi açmanızı ve lütfen yorumlar bölümüne yorumlarınızı yazmanızı istirham ediyorum. Hayırlı günler, Allah'a emanet olun.